Evet, herkese merhabalar. Ekol Hastanesi'nden Doktor Erdem Özbek, üroloji uzmanı. Garip amcamız yaklaşık bir ay önce tarafıma başvurdu. İdrar boşaltamama, kesik kesik idrar yapma ve idrarını tamamen boşaltamama şikayetiyle geldi. Biz yaptığımız tahlillerde iyi huylu prostat büyümesi saptadık. Böbreklerinde şişlik meydana gelmiş ve böbrek yetmezliği gelişmek üzereydi. Ameliyatını HoLEP yöntemiyle, lazer yöntemiyle gerçekleştirdik ve şu anda birinci ayda kontrolde. Hastamızın düşüncelerini alalım.
Gayet iyi geçti ameliyatım. Öncelikle doktoruma teşekkür ederim. Allah razı olsun. Herhangi bir şikayetimiz yok. Çok şükür. Çok iyiyim. Eline koluna sağlık. Teşekkür ederim.
İdrarını rahat yapabiliyorsun.
İdrarı rahat yapıyoruz. Eskiden sık sık idrara çıkıyorduk. Şimdi o olay da yok.
Geceleri kaç defa kalkıyorsun?
Eskiden geceleri 4-5 sefer kalkıyorduk. Şimdi geceleri bir sefer ya kalkıyoruz ya kalkmıyoruz.
Şikayetleri geçti Garip amcamızın.
Şikayetim yok. Geçti şükür. Şikayetimiz yok. Herhangi bir durum yok.
Artık sağlıklı günler diliyoruz.
Teşekkür ederiz hocam. Allah razı olsun.